Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den önemli uzaktan eğitim açıklaması geldi. Uzaktan eğitim çok önemli fırsatlar sunuyor dedi. Ayrıntıları aktardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız haberler için. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Özer yaptığı açıklamalarda bir eğitim sistemi öğretmenler kadar güçlü diyen Özer, bu nedenle eğitimde fırsat eşitliği bağlamında öncelik verecekleri alanlarda en önemlisinin öğretmenlere sağlayacakları destekler olduğunu belirtti. Uzaktan eğitim bu kapsamda çok önemli fırsatlar sunduğunu işaret eden Bakan Özer, on beş ila yirmi bir Kasım ara tatilde düzenlenilen uzaktan eğitimlerde sunulan seçeneklere öğretmenlerin yoğun ilgi gösterdiğine şahit olduklarını aktardı. Bu dönemde altı yüz yetmiş dokuz bin üç yüz seksen altı öğretmenin en az bir eğitim içeriğini tamamlayarak sertifika aldığını, bazı öğretmenlerin ise kendi istekleriyle birden çok eğitime katıldıklarını dile getiren Özer, böylece bir haftalık ara tatilde sertifikalı toplam eğitim sayısı sekiz yüz seksen altı bin iki yüz otuz üçe yükseldi dedi. Yani uzaktan eğitimin de aslında bir yandan faydalı olduğunu ve uzaktan eğitimin de bir yandan iyi olduğunu ve önemli fırsatlar sunduğunu açıkladı Milli Eğitim Bakanı Özer. Tabii ki bu sadece öğretmenler için de geçerli değil, öğrenciler için de uzaktan eğitiminde, e, bir diğer anlamı vardır. Yani bir diğer önemli, e, hususu vardır. Aslında burada bu açıklamalarda bunları da belirtmeye bence çalıştı Milli Eğitim Bakanı Özer, benim düşüncem olarak söylemem gerekirse. Son durum bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.